Herkese merhaba. Belarus Ligi 3. haftası Cumartesi programıyla birlikteyiz. 3 karşılaşmamız var. İlki Soligorsk Neman Grodno karşılaşması. Soligorsk ilk hafta kaybetmişti. Geçen hafta Gorodeya deplasmanında ilk haftaki kaybın acısını çıkardılar. İyi futbol oynadılar. Bol pozisyona girdiler ve 2 gol attılar. Hak ettiler, kazandılar. Neman Grodno ise sahasında Vitebsk'i ağırladı. İlk yarıda çok sert bir rüzgara karşı oynadılar. Pek varlık gösteremediler doğal olarak. İkinci yarıda bu rüzgarı arkalarına aldılar ve doğru kullandılar. Ve ikinci yarıda buldukları gollerle de karşılaşmayı kazandılar. İlk iki hafta itibariyle ben iki tarafında gol yollarında zorlandığını düşünüyorum. Bu maç için önerim 2.5 altı. İkinci maçımız Bate Borisov ile Ruh Brest arasında. Bate Borisov ilk maçını kaybetmişti. İkinci haftayı da Slavia Mozyr deplasmanında erken bir golle öne geçmelerine rağmen puansız tamamladılar. Zaten sezon öncesinden gelen problemleri var. Başkanla yönetim arasında, başkanla teknik direktör arasında problemleri var. Bu iki yenilgi de problemlere tuz biber oldu. Teknik direktörleri bir baskı altında. Ruh Brest ise ilk hafta duran topla kazanmıştı. Geçen hafta kaybetti. Ama ligin yenisi, buna rağmen göz doldurduklarını söyleyebilirim. Pek fazla ekonomik problemleri yok ve ilerleyen yıllarda şampiyonluğu oynayan bir takım kurmayı hedefliyorlar. İlk iki hafta itibariyle ben Ruh Brest'in umut verdiğini düşünüyorum ve Bate Borisov deplasmanında da puan almalarını bekliyorum. Son karşılaşmamız cumartesi günü Dinamo Brest ile Slavia Mozyr arasında. Dinamo Brest deplasmanda ilk haftanın göz dolduran takımlarından Slask'a karşı başa baş bir oyun sergiledi ve tecrübeli oyuncusu Artem Milevski'nin tek golüyle kazanmayı başardı. Slavia Mozyr ise güçlü ama formsuz Bate Borisov'u yenmeyi başardı geçen hafta. Moral buldu. Konuk takım ilk iki hafta gollü maçlar oynadı. Savunmada problemli bir görüntü verdi. Dolayısıyla ben bu maçı ev sahibi Dinamo Brest'in kazanmasını bekliyorum. Herkese kuponlarında bol şans.